Evet, saygıdeğer basın mensupları, değerli 32 gençlik temsilcileri. Pazartesi günü hepinizin de bildiği gibi burada yine bir açıklama yapmıştık. Takımımızın teknik direktörü Sayın Hasan Basri Kara'yla yollarımızı ayırdığımızı belirtmiştik. Yine o açıklamada şunu söylemiştik. Tabii bizim kaybedecek bir güne bile tahammülümüz yok. Bir an önce çalışmalarımızı başlatıp hızlı bir şekilde hoca konusunu çözmemiz gerektiğini ve hemen takımın başına gelmesiyle ilgili de mutlaka hızlı hareket edip bir acil eylem planı oluşturacağımızı söylemiştik. Tabii o gün basın açıklamamızı yaptıktan sonra hoca arayışlarımız çok hızlı bir şekilde devam etti. Bu noktada kulüp başkanımız Sayın Bülent Sarıgül, Sayın Valimiz Şeyhmuz Günaydın, yine yöneticilerimiz değişik arayışlar, değişik isimler noktasında fikir alışverişinde bulundular. Tabii burada bizim yaptığımız en önemli şey şuydu. Takımımıza en faydalı olacak, Isparta Davrazspor'u hedefler noktasında bir adım öteye taşıyacak, şampiyonluk noktasında bizi gerçekten ciddi katkı sağlayacak bir isimle anlaşma yoluna gitme şeklindeydi. Bugün bir takım görüşmelerden sonra kulüp başkanımız Sayın Bülent Sarıgül'ün bizle yapmış olduğu istişareler ve görüşmeler neticesinde burada kulübümüzün yeni teknik direktörünü artık sizle paylaşmak istiyoruz. Kulübümüzün Isparta Davrazspor'un yeni teknik direktörü yıllarca milli takımda top koşturmuş. Samsunspor ve Trabzonspor'da yıllarca profesyonel üst düzey Süper Liglerde futbol oynamış. Ve futbol oynadığı dönemde de gerçekten hem sporcu yönüyle hem de adamlık yönüyle, insani yönüyle bütün Türk futbolunun gerçekten camiasının, Türk futbol camiasının takdirini görmüş. Hasan Şengün hocamız, namı diğer Dobi Hasan. Bunu bugün sizlerle burada açıklıyoruz.
Hasan.
Yiğit namıyla anılır derler. Hasan Şengün.
Biz de bunu bu şekilde söyleyelim. Namı diğer Dobi Hasan. Dediğim gibi yıllarca Trabzonspor'da bildiğim kadarıyla 8 sezon üstte futbol oynamış. Samsunspor'da futbol oynamış. Akabinde de futbolu bıraktıktan sonra ben hemen kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum sizle. Samsunspor, Tokat Erbaaspor, Tokat Spor, Çarşamba Spor, yine Samsunspor, Adıyaman Spor ve Akçaabat Sebat Spor gibi takımları çalıştırmış bir futbol adamı. Şimdi burada tabii düşündüğümüz şeylerden en önemlisi şuydu. Gerçekten Isparta Davrazspor'un ve Isparta Davrazspor camiasının bizi sürükleyecek bir isme ihtiyacı vardı. Ve herkesin kabul göreceği, kabul göstereceği ve bize ciddi manada işte edindiği tecrübelerle, o futbol birikimiyle katkı sağlayacak bir isme ihtiyacı vardı. Bu noktada Sayın Hasan Şengün'ün bizim Isparta Davrazspor olarak camiamıza, futbol takımımıza çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ve ben buradan Sayın Hasan Hocamıza ve camiamıza, Isparta Davrazspor'a, Isparta Davrazspor camiasına, şehrimize hayırlı uğurlu olmasını istiyorum.
İnşallah.
Biz şunu söylüyoruz. Hedefe kilitlenmiş durumdayız. İnşallah Isparta Davrazspor sezon sonunda 3. Ligde hak ettiği yerinde olacak. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.